Hey dude, where you going? Oh my God, where are you going?
Shut the fuck up.
Holy shit, I love it!
Dünyanın ilk robot fenomeni Amerika'da ortaya çıktı. Rizzbot adı verilen yapay zekalı insansı robot mahallede dolanıyor, önüne geleni tersliyor, küfür ediyor, hareket çekiyor, güzel bir kadın gördüğünde de şekilden şekile giriyor.
Oh no! He dead drop, bro! Oh my.
Videoları milyonlarca izlenen fenomen robot Rizzbot, mahallenin de maskotu olmuş durumda.
What the fuck are you looking at?
Haydi yahu şu sosyal medyada hayırlı bir şey olsa vallahi şaşıracağım artık ha.
Yeah.
Yapay zekalı robot milletini bile bozan sosyal medya sana bana ne yapmaz ki abi?
Qué rico, papi.